Pringles kutusundan böyle dışını boyadım. Üzerine de çay yazdım. Ve bunu neye kullanacağım? Normal toz çay da koyabilirim içine. İçini hiçbir şekilde boyayla bozmuyorum. Standart kalıyor. Ve poşet çaylarımı içine koyuyorum. Poşet çaylarımı içine koyarak değerlendirmiş oluyorum. Koruması da kuvvetli olduğu için daha rahat tazeliğini de koruyor. Kapağını da kapattım ve bu şekilde koyabilirim. Ben bunu biraz daha güzel, gösterişli, anlaşılır şekilde olsun, göze de hoş gelsin diye paketin desenlerini kesiyorum ve bunları uygun bir şekilde kestikten sonra üzerlerine monte edeceğim. Çok güzel olacak.